Toto. Hangi açılıyor?
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Rüzgarlı, parçalı bulutlu bir İstanbul gününden herkese yeniden kocaman içten sıcak bir merhaba. Bendeniz bu hanın hancısı Şaban Dikmen. Herkese hayırlı günler. İyilik ve huzur dolu hanıma hoş geldiniz. Tarihlerin on dokuz Ağustos iki bin yirmi bir Perşembe gününü gösterdiği lahzada yepyeni bir hancıyla daha yeniden birlikteyiz. Eğer sizler de hancının hanına katılmak, bu handa konaklamak istiyorsanız yapacağınız tek bir işlem var. O da şu an izlediğiniz kanala abone olmak. Tabii sadece abone olmakla yetmiyor. Videoları izledikten sonra da en yeni güncel videolara ulaşabilmek için de önce abone oluyorsunuz, ondan sonra da eşe dosta videoyu paylaşıyorsunuz. İzledikten sonra yorum yapmayı da unutmazsanız bendenizi çok fazlasıyla memnun etmiş olursunuz. Şimdi Kanmak Makine'nin videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Kanmak Makine elli dört model çıt çıt çakma makinesi K M beş bin yedi yüz. yüz bir kilo ağırlığında full otomatik, elektronik donanımlı, elektronik sayaç, bin dört yüz devir motor, dakikada iki yüz seri vuruş, manyetik fren, gösterge ışıkları, bin kilo baskı gücü, yirmi dört saat çalışma kapasitesi, hava sistemiyle otomatik yağlama ve temizleme. on yıl yedek parça temini, yüzde yüz yerli üretim. Kanmak Makine sıfır iki yüz on iki beş yüz on dokuz elli üç seksen dokuz. Şimdi siparişi ver, beş iş gününde adrese teslim. Kanmak Makine güvencesiyle online satış için w w w nokta kanmak nokta com nokta t r. Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. on bir Muharrem bin dört yüz kırk üç. Dün Aşure günüydü ve tüm İslam alemi Aşure gününü büyük bir feyiz ve bereket alaraktan en güzel şekilde ihya etti. Tüm toplumca gecesinde ve gündüzünde kılınacak olan namazları, yapılması gereken zikirleri elhamdülillah yaptık, gerçekleştirdik. Evet, kabul makamı Yüce Allah Celle Celaluhu. İnşallah bizlerden yapması, uygulaması, kabul noktası da her şeyin sahibi Allah Celle Celaluhu. Sen yapma, faaliyetini yap, gerisini mahşer günündeki hesap gününe bırak. Hesap günü dedik. Niye? Çünkü amel defterleri verildiği zaman herkes defterde ne var diye bakacak. Aa, dünyadayken şunu şunu yapmıştım. Aa, şu falan niye yok gibi hem olumsuzluklar hem artılar her yönüyle A'dan Z'sine kadar amel defterinde var olacak. Burada yaparsan cenneti kazanabileceğimizi geçen bölümde de sizlere aktarmıştık inşallah. Bazen toplum içinde maalesef hani bu hadislerle alakalı zayıf hadis, vay efendim nereden kaynak nedir diyen tanıdıklarımız da oluyor. İsim vermeyeceğim ama çok yakından tanıdığım bir hoca efendi bugün bana attığı mesajla, yani dün için işrak vaktinde Gusül abdesti aldıktan sonra kılınacak dört rekat namaz vardı ve akabinde de gecesinde yüz rekatlık bir namaz vardı. Bugün böyle istisnalı bir mesajla Şaban sen kıldın mı? Aynı şekilde şunu söyledik. Ya bu tarzdaki bir servet, nimet kaçar mı? Tabii ki kıldık elhamdülillah. Yüce Rabbim kabul ve makbul eylesin. Sizlere de nasip etsin inşallah. Çünkü şeytan bu tip insanlarla uğraşıyor, vesvese veriyor. Seni o güzel amellerden alıkoymak için bütün elinden geldiği gayreti, çabayı gösteriyor. Maalesef o insanlar da bu tarzdaki zafiyetlerinden dolayı maalesef kaybediyorlar. Hani onun dediği gibi olsa, olmasa bile biz hiçbir şey kaybetmeyeceğiz. Nedeni çünkü gusül abdesti alıyorsun, yüz rekat namaz kılıyorsun, zikir çekiyorsun. Bunlar zaten amel noktasında güzel faaliyetler. Keza senin dediğin gibi yoksa böyle bir hadise biz hiç kaybetmeyeceğiz. Ama ya varsa o zaman sen vah efendim kafanı vuracaksın duvarlara. Ah keşke inansaydım da yapsaydım noktalarına düşeceksin. Ama biz varsa zaten orada amel defterimize bu güzel faaliyetler geçmiş olacak. Süre noktasında da fazla vaktimiz yok. Bu yüzden ana başlığıyla böyle belirtmek istedim inşallah. Aynı zamanda günümüzün hanımlarıyla alakalı da bir şey söylemek istiyorum. Çünkü benim çocukluğumdaki komşularımız, o hanımefendiler hakikaten çok böyle vukufiyeti yüksek ve İslam gelenek ve geleneklerine fazlasıyla uyan hanımefendilerdi. Ama bugün on bir Muharrem, işte faaliyetler başladı. Nedir o faaliyet? Geleneğimiz aşure yapmak ve konu komşuya dağıtmak, servis etmek. Çocuklar da bu kültürle büyümeli. Bu güzel geleneğin devam etmesi için. Ama maalesef şu anki günümüz kadınları çocuklarda olduğu gibi ellerinden telefon maalesef düşmemekte. Tamamen hazırcılığa alışmışlar ve bu tarzdaki faaliyetleri maalesef yerine getirmiyorlar. Benden aldıkları not sıfır. Ama benim gibi yüzlerce, binlerce insan aynı şekilde düşünüyor. Maalesef bu tip gelenekler yaşatılmalı. Günümüz kadınları tarafından bu yaşatılmıyor. Şükürler olsun biz ailece elhamdülillah hem aşure günü Muharrem ayında yapılacak hem onun öncesindeki aylarda da aynı şekilde. Yani sadece Muharrem ayıyla kısıtlı bir olay değil bu. Zilhicce olsun. Diğer önümüzde inşallah Sefer ayı var. Birçok hadiselerin cereyan ettiği önemli aylar bunlar. Şimdi bu tarzdaki önemli ayın içindeki şeyleri biz gerçekleştiriyoruz elhamdülillah. Allah nasip ediyor. Önce nasip gerekiyor. Nasibin yoksa bu pastadan yiyemezsin. Ama Allah sana nasip ediyorsa demek ki elhamdülillah Yüce Rabbimin sevgili kulusun ki Allah bu tip güzellikleri sana ve ailene nasip ediyor. Şükürler olsun. Biz de ailece oruçlarımızı tuttuk, ibadetlerimizi yaptık. Bugün de sevgili eşim büyük bir kazanda aşuresini yapıp konu komşu şu dakikalar içerisinde dağıtmakla meşgul. Allah razı olsun. Rabbim niyetini kabul ve makbul eylesin inşallah. Hancının ana akışını bozmadan sıradaki hancının bohçasına inşallah bir geçiş yapalım.
Hancının bohçasından.
Bu bölüm Haksever Düğme tarafından hazırlanmıştır. Haksever Düğme sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş yedi kırk iki doksan iki Küçükköy. Said bin Mesud Kindi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şöyle buyurduğunu anlattı. Ya Resulallah, sen dünyadan gittikten sonra bizim için yerin altı mı yoksa üstü mü daha hayırlıdır? Ebu Hüreyre radıyallahu anha buna karşılık Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şöyle buyurduğunu anlatır. Amirleriniz, hayırlarınız olursa, zenginleriniz, cömertleriniz olursa, işlerinizi aranızda müşavereyle yaparsanız, yerin üstü o zaman daha hayırlıdır. Ama amirleriniz, şerlerinizden olursa, zenginleriniz, cimrileriniz olursa, işleriniz de kadınlarınıza kalırsa o zaman yerin altı üstünden daha hayırlı olur. Güzel bir kıssadan hisseyle birlikte olduk. Bu bölüm Haksever Düğme tarafından hazırlanmıştır. Haksever Düğme sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş yedi kırk iki doksan iki Küçükköy.
Hancının bohçasından.
Şimdi sırada Enes'in köşesi var.
Herkese merhabalar. Ben Enes Malik Dikmen. Size yine güzel bir hadisi şerif paylaşacağım. Bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve yorumda yazmayı unutmayın. Anne babasının veya ikisinden birini her cuma ziyaret edenin günahları affolur, haklarını ödemiş olur.
Kabrini.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Enes'in köşesinden sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Her şey güzel olunca insanın yapmış olduğu ibadetlerden sonra aldığı haz, o ruhaniyetteki mükemmellik zaten en üst trendlerde oluyor. Bu güzellikleri inşallah hep beraber yaşayabilmeyi Yüce Rabbim İslam alemine nasip eylesin inşallah. Artık kapanış sözcükleriyle aranızdan ayrılmak istiyorum inşallah. Gönlünüz huzur içinde, gözünüz her daim Şaban Dikmen YouTube televizyon kanalında kalsın. Bir sonraki hancıda görüşebilmek dileğiyle eşi ve benzeri olmayan Yüce Allah'a emanet olun.
Hancı sona erdi.
Hancı sona erdi.
Toto. Hangi kapı kapanıyor?